<laughs> Oha! Gençler! Yıldızlar! Oha!
Express arriving.
Oha! Oha! Sıkıyorlar lan! Oha! Oğlum bu şehir kuşları sevmiyor herhalde. Baksana adama. Elinde kuşları olmuş şerefsiz. Sniper'ım var oğlum benim. Bu ne lan böyle? Nasıl bir kuşuz biz abi? Abi kuşuz ama gördüğünüz gibi manyak manyak şeylerimiz var. Bugün kuş oluyoruz. Oha! Arkadaşlar zoom'u çok iyi. Ulan baksana abi, bak bak. Harbi çok iyi. Her neyse bu dursun. Şimdi arkadaşlar oyunda kuş oluyoruz. Ben kuş oldum. Gördüğünüz gibi altın kanatlarımız var. Abi çok iyi ya. Önce şuraya gidelim mi? Bir, bir turlayalım mı? Bir görelim şehrimizi. Kuş olduğumuz ve deliler gibi süzüldüğümüz oyun I am Bird. Kedi olduk, fare olduk, maymun olduk. Bunlar nasıl dönüyor? Abi öyle dönülmez o arabayla. Abi şöyle bir şehri gezdiriyorum size.
Cross on the next Air feels lighter.
Şuraya bak ya. Bu arada insanların üzerine sıçabiliyoruz. Tabii şu an sıçmıyorum. Bir şehri görmek istiyorum şu an. Oo, silahlarımız orada. Oha, dronlar var gençler. Şu adamın bak. Bacak arasından geçeceğiz. Hazır mısınız? Bak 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 bak. Ulan zorlanıyorum ha. Vallahi geçtik gençler. Vallahi geçtik. Bu ne lan? Aa, itfaiye hortumu. Hop, arabalar.
This way. Sidewalk.
Gördüğünüz gibi. Şehir çok büyük mü? Değil. Ama anladığım kadarıyla güzel görevler olacak. Şöyle bir de tepeden, aha burada ne varmış lan? Oo, forkliftler var, belki kullanırız. Her neyse, gördüğünüz gibi dronlar var. Burada bir şeyler var herhalde, ileride görevler olacak. Şuraya gidelim bakalım ilk görevimize. Şöyle yavaşça süzülelim. Ulan çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Dur. Açımı halletmem gerek. Heh. Hop. Hoppara. Hoş bulduk. Heh. Ne yapacağız burada? Tamam. Şuraya git diyor. doksan metre. doksan metre nedir be bizim için? doksan metre nedir? Ha, en üst noktaya gitti.
Directive. Report to the main square for the mayor's address.
Ne oluyor lan? Oğlum bunlar ne konuşuyor lan? Şuraya gidelim bir konalım bakalım oraya. Oğlum neler var buralarda ya? Abi kuş olmak çok güzelmiş ya. Hop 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 hop. Tamam, değdik oraya. Bu ne lan? Ha. Ha, bir daha mı görev alacağız? Bu muydu yani, buraya konamıyoruz mu ya? Dur bakayım. Konmaya çalışacağım gençler. Bakalım konabileceğiz mi? Ananın gözü. Uç lan uç. Oğlum konamadım lan, çok zormuş ha. Gençler. Abi ben niye konamıyorum bir yere ya? Abi kanadı aşağı eğiyor bu anda. Tamam mı? Ondan sonra da beni uçuruyor.
Ananın gözü konmuyorum lan, vazgeçtim. Şurada bizim silahlarımız var. Biz gidelim ya adamı. Öğreneceğiz gençler, öğreneceğiz. Şimdi yeni başladık ya. Çok iyi hareket edemiyoruz. Ama uçma hissiyatı gerçekten güzel ha gençler. Geldim dayıoğlu. Başka ne yapacağız? Eski köprüye gitti. Eski köprü. Hoppala. Abi bu bizi böyle durmadan bir yerlere mi yollayacak ya? Ne yapacağız bu eski köprüye gidip? Herhalde buraları önce bir keşfetmemizi istiyor. Bakın şöyle sıçabiliyoruz aslında. Daha sıçmıyorum. Birazdan sıçacağım.
Legs on autopilot, brain on airplane mode.
Evet tamam. Kız. Bak. <laughs> Oha. Gençler. Yıldızlar. Oha.
Express arriving.
Oha. Oha. Sıkıyorlar lan.
Eyeball.
Oha. Ha, şuraya girelim. Ha, burada saklanabiliyoruz. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Uç ulan. Ha. Çöpe giremedik ya. Ha. Arkadaşlar burada saklanıyoruz.
Lost contact. Returning to patrol.
Abi kimsenin üstüne sıçmayın bak. Sonra kavga çıkıyor. Dur lan şu forklift'i kullanabiliyoruz mu ya? Kaçır lan, forklift kullanacağım. Tabii çıkabilirsem. Kimle konuşayım dayıoğlu? Kullanamıyormuşum ya. Dayıoğlu. Ama yok, sıçmayacağım ya. Şimdi ondan sonra polisler arıyor bizi. Oğlum nasıl saldırdılar gördünüz mü ya? Dehşet saldırdılar ya. Oha, telden geçemiyormuşum. Ana. Bak bak duvarı boyuyor şerefsiz. Dayıoğlu, dayıoğlu. Ne yaptın ya? Yaptık işte oğlum ya. Konteyner, tamam. Konteyner. Ne konteyner lan? Oğlum değişik değişik görevler veriyor bize ya. Abi çok güzel ya. Yalnız var ya. Şey olayı güzel olmuş. Uçma olayı güzel yapmışlar. Pratik yapmışlar. Tabi biraz alışmak gerekiyor. Oha rapper. Rapçi. Rapçi var la orada. Ee ne yapacağız bu konteynerde? Ne var lan burada? Oğlum bak burada da atletik. Bunlar herhalde görev verecekler bize gençler. He ne oldu burada? Ne oldu burada? Oğlum anlamadım şu an bu görevlerin mantığını. Biraz hızlı uçalım mı gençler? Şöyle bir şov yapalım. Uçuyorum arkadaşlar. Oha dronlar. Ah, ah, ah. Gidelim şu Salih abimizin yanına. Salih abi ben geldim abi. Oha arama. Saklan diyor oraya. Gidiyorum.
Wing suspect. Stop him.
Safe backstop. Shoot. Send it.
Lan lan gir içeri. Arkadaşlar bu içeri girdiğinizde zaten biz bunu temin tecrübe etmiştik. Bu içeri girdiğinizde yıldızlarınız azalıyor. G T A'ya çevirmişler oyunu.
Area quiet. Return to
Anasını satayım. Salami. Ne yaptın abi sen beni niye arattırdın ya? Tamam onları da öğrendik biz. Başka ne yapacağız? Arkadaşlar görevleri yapıyorum şu an. Görevlerden sonra belki böyle bir aksiyon başlar. Şu an oyunu öğretiyor diye düşünüyorum. Lighthouse'a git diyor. Gidelim ya. Temin gördük biz onu. Temin gördük biz onu. Sanki çok büyük bir şehirmiş gibi. Ulan bu evlerin içine giriliyor mu acaba lan? Oğlum benden başka kuş yok yalnız. Farkında mısınız arkadaşlar? Bir kuş ben varım burada. Hop koncam bak. Artık biraz daha şey oldu. Elim alıştı. Oha. Bak yeni görevler açıldı, görüyorsunuz mu? Vallahi süper görevler açıldı arkadaşlar. Çok güzel ya. Bak burada herhalde bak silahla birilerine saldıracağız. Orada da gizli bir şey olacağız. Ama şarkı söyleme mi? Ona lan. Bak. Yok şu an senin görevini almayacağım. Görevler açıldı arkadaşlar. Aksiyon başlayacak. Bu neymiş? Bu da gizli görev herhalde. Bak bak bu drone'a bak, drone'a, şerefsize bak.
Object signal detected.
Oha.
Square or jazz.
Bu neymiş? Şarkı söyleme.
Social rectangle.
Abi şu an senin görevini de yapmayacağım. Biraz daha şehri keşfedeceğiz. Bu ne lan? Oha bu ne lan? Bak kuş giremez, kanat giremez. Vay şerefsiz. Oha. Oğlum bu şehir kuşları sevmiyor herhalde. Baksana adama. Elinde kuşları olmuş şerefsiz. Bu ne lan? Hah. Şuraya bir çıkalım. Hoppala. Hoppala. Gençler kuşları sevin. Abi epey de görevler var ha. Baksana şerefsize ya. Namussuz. Kuşlara özgürlük. Kuşlara özgürlük.
Heads up.
Ne oluyor lan?
Proceed to the main square. Enthusiasm optional.
Abi dronlar da çok.
Presence not.
Bak bu görev daha açılmadı mesela. Bak buradaki neymiş? Bu daha açılmadı. Hırsızlık. Abi neler yapacağız neler. Bak bu da daha herhalde başlamadı bu görevde. Bu neciymiş? Aa spor, atletik.
Enforcement light. In thirty seconds to the square.
Arkadaşlar epey görev var.
Shoot
Şimdi silahla şu şeyleri vuralım. Bakalım ne oluyor. Oha vallahi iniyorlar. Vallahi iniyorlar. Nerede o? Onu da indirdim. O da indi. Oğlum hepsini indirdim lan. Vallahi billahi. Oha göremiyorum.
Oğlum sniper bizim işimiz ha. Size söyleyeyim. Neredesiniz lan? Var mı başka? Yok ya. Ananın gözü gözümün önündeymiş. Böyle de vurabiliyormuşum lan. Ananın gözü, vuramadım onu. Sniper'ım var oğlum benim. Vay şerefsiz seni. Arkadaşlar böyle de garip bir oyun. Burada tabii silahlarımız var da. Deneyeceğimiz çok şey var. Paraları da biriktirdikçe bunların hepsini alacağız. Mayınlar döşeyeceğiz, dinamitler döşeyeceğiz. Görevleri bundan sonraki videoda yapacağım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ki videonun devamı gelsin. Seviyorum sizleri. Bye bye.